Buldum Hayri, buldum. Bir yapıştırıcı reklamı geldi aklıma. Bu sandalyeyi ancak Japon yapıştırıcısı yapıştırır.
Harika fikir. Hadi.
Şu benzinlerin içi dolu. İşte şunların da bir dakika, şu niye kararmış?
Hayriciğim, daha önce ne vardı hatırlıyor musun?
Dur şu arabanı düzelteyim.
Orada Yakup amcanın sandalyesi vardı.
Motorun
Sandalyesi mi?
Evet.
durunu.
Yakup amca hep aynı sandalyede oturur.
Şöyle şunların yine.
En sevdiği sandalye.
Evet. En sevdiği sandalye.
Ya.
Hem de sallanan. Eyvah!
Eyvah ki ne eyvah.
Evime bari hırsız girmesin.
Ne olursa olsun tamir etmemiz lazım Kamil.
Şimdi yatalım, sabah olsun.
Yoksa Yakup amca çok üzülür.
Ben sabah dedim, bu bana akşam yaptı.
Kamil, fark ettin mi? Japon yapıştırıcıyı ne yapacaksınız diye sormadık.
Yemeğim nerede?
Aklına gelmemiştir. Bir sürü ödevi var.
Yemek yok.
Kamil,
Dur. Çekmecelere bakayım bari.
Efendim Hayriciğim?
bir keresinde aşağı mahallede konuşurlarken duymuştum.
Bir dakika. Buradan ne çıktı lan?
Japon yapıştırıcısını sadece Japonlar kullanabiliyormuş.
Hı?
Başkasının eline yapışıyormuş.
Hı?
Bir daha da çıkmıyormuş.
Öyle şey olur mu hiç? Sen yanlış anlamışsındır onları.
Ben şunlardan yemek istemiyorum. Sadece birazcık şey.
Bak işte oldu.
Şunlar. Şu taraf sıcak.
He? Ha?
Bir tarafta soğuk.
Ha?
İki tane su içeceğim.
Ne?
Ha, sen Japon değildin değil mi? Ha?
Ha? Hah, kendime geldi.
Çok acıktım.
Aa! Ay, ne yapacağız şimdi?
Ha?
Ay, yemek ışınlandı.
Hayriciğim ne yapıyorsun öyle?
Sandalyeyi Sandalyeyi kırdığımızı sen söylersin artık.
Yam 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 yam.
Aman ne saklanmışsın ne saklanmışsın. Tamam tamam ben söylerim. Ha? Anahtarını almamış herhalde. Hadi in de kapıyı aç. Hem durumumuzu da anlatırsın.
Ama Kamil.
Hadi hadi ben bekletme.
Şuradan başla.
Kapıda ağaç olmadan yetiş.
Dur sana yardım edeyim.
Ekmekleri bırakalım da terasa çıkalım. He? Ha?